Ö S Y M tarafından düzenlenen Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nın ikinci oturumu Alan Yeterlilik Testleri oturumu sona erdi. sekiz bin yedi yüz seksen dokuz binada yüz elli bin yüz kırk salonda uygulanan sınavda üç yüz kırk beş bin sekiz yüz doksan sekiz kişi görev aldı. Toplamda iki milyon beş yüz yetmiş üç bin yüz elli altı adayın başvurduğu A Y T'de adaylara soruları yanıtlamaları için yüz seksen dakika süre verildi. Adaylar okul binalarında üniversite heyecanı için ter dökerken dışarıda da velilerin heyecanlı bekleyişleri sürdü.
Rabbim yollarını açık etsin. Emek verdik. İnşallah emeklerinin karşılığını alırlar. Çalıştılar fakat deprem yaşadılar. Büyük bir şeyler yaşadılar. Onun etkisiyle Rabbim daha da kolaylaştırsın. İnşallah güzel sonuçla ayrılırlar.
Oğlum da kızım da giriyor. Oğlum burada, kızım başka bir okulda. Depremde iki ay kadar Maraş'ta değildik. Yani ben çalışıyorum, ben buradaydım. Çocuklar Konya'daydı. Bir süre Konya'dan devam ettiler. İki ay sonra buradan devam ettiler. Zorlu bir süreçti.
Heyecan olmaz olur mu? <laughs> Kendinden çok heyecanlanıyoruz yani. Bir seneden beri yani emek verdi. Çadırda, evet, kendi çabalarından çadırda olsun yani.
Çalıştı ama biraz zorlandı tabii ki depremden dolayı. Biraz sıkıntı oldu, evet. Dua ediyoruz. Yasin okudum biraz. İnşallah ben hayırlısıyla iyi geçer sınavları.
Çalıştı iki seneden beri. Heyecan da var biraz da o kadar da değil. Zorladı da yine de çalıştı. Evimizde çok hasar yoktu. Yine de çalıştı yani, iyiydi maşallah.
Çocuklarımıza yardımcı olsunlar hükümet yetkililerimiz, bunu istiyorum.
Depremden dolayı
Depremden dolayı tabii beş altı ay çocuklarımız, arkadaşları vefat etti. Evet. Evleri hep enkazlar içindeydi. Bu yüzden yani bir de hayatları söz konusu evlatlarımızın. İlk bir ay zaten psikolojileri tamamen durmuştu. Uyku düzenleri, hayat düzenleri, yemek düzenleri. Yani her an deprem olacak gibi zaten üstlerinde eşortmanla, kıyafetle uyudular. Yani bir daha kalkamayacağız gibi düşüncesiyle.
Veliler sınava giren adaylar için dualar ederek Kur'an-ı Kerim okudu.
Kızım için geldim ama tüm Müslüman kardeşlerimiz için dua ediyoruz. İnşallah ülkemiz için hayırlı sonuçlar e, çıkar bu sınavdan. İyi istedikleri yerlere gelirler inşallah. Pandemiydi, depremdi, yani bayağı etkiledi. E, elimizden geldiği kadar dershaneye falan göndermek istedik. Oralarda eksiklerini tamamlamak istedik. Yani inşallah hayırlısı olur.
Tabii biraz heyecan var. Ee, çalıştılar, emek verdiler. İnşallah Allah gönüllerine göre versin. Devletimize, milletimize hayırlı evlat eylesin.
Kardeş iki, de, iki sene işte pandemiden, e, bu sene de depremden çok e, yani evde çalıştı ama yine de öğretmen göremediği için Çocuklarda bir düşüş var yani.
evet. Düşüş var.
Evet. Ya, ya ama yine de inşallah umarım iyi olur yani.
Depremden sonraki süreç daha zordu. Ee, ama bu zorlukta bile Allah devletimize zeval vermesin. Bütün imkanlarını zorlayarak gerekli şartları sağlıyor, tüm kolaylıkları sağlıyor. Ee, Allah devletimize zeval vermesin.
Zaten üniversite okuyor kızım ama e, daha yükseğe gitmek için sınava giriyor.
E, hakkında hayırlısı diyorum.
Tabii ki heyecanlıyız. Çocuklar gibi biz de heyecanlıyız. Allah'ım kolaylık versin inşallah. Bütün yavrularımıza güzel günlerde inşallah. Önleri açık olsun. Güzel bir yaşantı olsun yavrularımıza. Biz de onların mürüvvetini görelim inşallah. Daha hala onun stresini atamadı tabii ki. Biraz sallantı olsa korkuyor. Yanında biraz şey yapsak yine korkuyor. İnşallah geçecek. Buraya kadar geldik. Rabbim bundan sonra göstermez inşallah.
Yani zorlu bir süreçten geçtik çocuklar. Hani çok motivasyonunu ilk aylarda yapamadı. Yani şu iki, iki aydan beri toparlamaya çalıştık. Bugünümüze çok şükür.